Sonunda yeter dedik, bir daha hiç susmayana dek. Kadınlar
vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Evet, biz kadınlar yaşamın her alanında, iş yerlerimizde, günlük hayatımızda mücadeleye devam edeceğiz. Bugün saat on dokuzda Taksim Tünel'de yapılması planlanan buluşma yasaklanmıştır. Bu yasaklanmayı da buradan kınıyoruz. Bir sonraki toplanma yerini açıklayana kadar arkadaşlarımıza bunu duyurmuş olalım. Bugün basın açıklamamız burada sona ermiştir. Kadınların mücadelesi her yerde devam edecek. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın örgütlü mücadelemiz.